Yalın girişimcilikte e, oturup e, olmayan bir işle ilgili sayfalarca iş planı üretmezsiniz. Veya gelir bilançoları, hedefleri, e, finansal asetlerin gelecek beş yılki pozisyonu, durumu, bunlarla ilgili akışlar e, işin en başında, başlangıç aşamasında çıkmaz. Öncelikle bir defa bizim elimizdeki ürünün bir prototipini çıkartırız. Ve bu prototip en temel özelliği kapsar. Yani e, diğer yan faydaları içermez. Dolayısıyla bu en temel özellikli ürünümü ben e, götürürüm, piyasada test ederim. E, test ettiğimde bunu iki yüz üç yüz kişiye, nasıl bir hedef kitlem varsa o kitleyi temsil eden bir gruba denetirim. O denemeler neticesinde eğer buna para verip bunu alan veya kullanan bir kitle çıkarsa veya oradan gelen geri bildirimlere göre ben e, işi pivot edebiliyorsam, yani iş modelini geliştirerek ilerleyebiliyorsam bu sağlıklı bir e, ilerleme içerisinde olduğumu gösterir. Sonrasında neticeleri ölçerim. Ne elde ettim buna bakarım. Ondan sonra bundan bir netice çıkartırım. Yani öğrenirim. Ondan sonra gider bunu tekrar yaparım. Yani iş üzerinde yaparak, e, uygulayarak, bundan netice alınarak, sonuç alınarak ilerlediğimiz bir süreç yalın girişimcilik.